Çeşmede bir güzel var. Çeşmede bir güzel var. Yanağı şanlı güzel var.
İnşallah.
Gözleri
Ömer ağam geliyor. Vallahi.
Cümleten selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldin sen Ömer ağam.
Hoş gördük.
Merdo için toplanmış millet. İlla adıyla biz de gelek.
Ee, Merdo'yu yalnız mı bırakacağız? Hepimiz geleceğiz ağam.
Allah'ın izniyle alıp geleceğiz Merdo'yu. Değil mi Ali?
İnşallah.
İnşallah. Eyvallah, eyvallah, eksik olmayın. Bizim bu birlikteliğimiz, birlikte kurduğumuz bu dayanışma Allah'ın izniyle Merdo'yu geri getirecek.
İnşallah ağam.
İnşallah ağam, senin sayende.
Haydi arabalara binek.
Hadi. Hadi ana.
Haydi haydi.
Sen içini serin tutasın. Kavuşacaksın Merdo'na.
Tek duam budur Ömer. Burnumda tutuyor.
Haydi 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 haydi. Ya ne kadar yavaş hareket ediyorlar ya. Ula dur dur, doldu mu ora? Doldu mu ora? Bilsin bilsin.
Hadi.
Hadi.
Hadi, hadi orada görüşürüz. Gel gel.
Herkese umut verir durur. Ama benim de o kadar çok ihtiyacım var ki umuda.
Merak etme. Emeklerimiz zayi olmayacak.
İnşallah. Hadi gidelim.
Baş başa mı? Ömer yani gizliyoruz falan. Şimdi böyle herkesin gözü önünde.
Haklısın. Feyzo! Feyzo sen de gel bize.
Ben böyle düşünmüştüm. Sultan hocam.
Ha, İlla karakaş koyunu isterim. Onun hem eti hem sütü bereketli oluyor.
Senin dediğin cins biraz zor ama senin için arayıp toplarım.
Benim ağıla gönderirsin sana zahmet. Masrafı neyse üzerine ekle, gelince kahyadan alırsın. Hadi selametle. Şaşkın nerede?
Şaşkın?
Yo benim kuzu vardı burada. Ya subhanallah ya.
Babaannem hani gösterecekti abimi? Niye göstermedi ana?
Abin çok hastaymış kızım, ondan göstermedi herhalde. Yoksa niye göstermesin? E yarın yine geliriz. O zaman görürüz inşallah.
Ana bak ne güzel bir kuzu.
Ay, ay çok güzelmiş maşallah. <laughs>
O da anasından babasından ayrı kalmış. Baksana tek başına kalmış burada. Götürelim mi onu yanımıza?
Kızım, belki bir sahibi falan vardır. Olmaz öyle şey.
Ya ana götürelim işte, çok sevdim.
Hadi hadi.
Şaşkın da seni sevmiş belli ki. Sizi ayırmayalım biz.
Kalsın. Ayrı kalsın. Sevmesin de. Yara olur. Telafisi olmayan bir yarayla da yaşanmaz.